Ukrayna'nın madenlerine nasıl olur da Amerika el koyar? Sayın medyamız bunu haber yaptı günlerce. Hatta dediler böyle şey olur mu ya? Güzel kardeşim, bizim madenler ne durumda? Ya Konya'yı Konya'yı kazan Amerikalı maden şirketi. Balıkesir'i kazan İngiliz şirket var. Erzincan İliç'te gördük işte böyle toprağımız aktı sel gibi. Kaz Dağları ay kraterini çevirdiler Kanada şirketi. Kara paracıların vergi cenneti. İşte oradan gelip Karadeniz'i kazan şirket var ya. İzmir'i kazan Kanadalı şirket var. Mardin'i kazan İngiliz var. Uşak'ı kazan Amerikalı var. Altın, gümüş, bakır, krom, nikel, bor ne buluyorlarsa götürüyorlar ya. İtalyan, Hintli, Singapurlu, Güney Koreli şirket var abi Türkiye'de. Türkiye'yi kazmayan yok. yüz yirmiden fazla yabancı şirket şu anda Türkiye'de madenlerimizi alıyor götürüyor. Barbados'un haritadaki yerini Türkiye'de kaç kişi gösterebilir ya? Barbados'tan gelip Türkiye'yi kazan şirket var kardeşim. Iraklı var, Lübnanlı var, Suudi ya Suriyeli var be. Türkiye'de madenlerimizi götürüyor. Sırf yabancı şirketlerin Türkiye'de sahip olduğu maden alanı iki yüz bin kilometre kareye ulaştı. Evet, Türkiye topraklarının dörtte biri. E bakıyoruz bizim medyaya. Hala diyorlar ki ya Trump Ukrayna madenlerine el koyuyor falan. <laughs> Kardeşim senin madenlerin komple gitmiş. Mermi sıkmadan senin madenlerini senden almışlar. <laughs> Sen hala Ukrayna'ya kafa yoruyorsun ya.